Bismillahirrahmanirrahim. Ey dünya, görüp de canı görmeyen kişi, şunu iyi bil ki dünya fanidir. Bir nefesten ibarettir. Dünya dediğin bir yığın tozudur. Havaya yükseliyor. Bu tozun içinde süpürgede kirlenmiş süpüren de. Zavallı insan, öldüğün haşhaş gibi kırılıp döküldüğün gün, bu hayat meşgalesi, bu didinip durmalar neymiş görür anlarsın. Dünya bir misafirhanedir. Misafirhanede insan belirli bir müddet kalır. Asıl gideceği yere insan ne yapmalı? Hazırlık yapmalı. Bismillahirrahmanirrahim. Kulullahümme malikil mülkü tutul mülke men teşâ ve tenzul mülke mimmen teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ biyedikel hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Büyüklerimiz demişlerdir ki ev almak için bu duayı okuyun. Pir Abdülkadir Geylani Hazretlerine sordular. İyi müritleriniz malum, ya kötüleri ne olacak? Bunun üzerine Hazreti Pir şu cevabı vermiştir. İyiye gelince o kendini bize adamıştır. Kötüye gelince biz kendimizi onu kurtarmak için adamışızdır. Allah'ı düşünmeyen kafa hiçbir şeyi düşünemez. Onun ismi kelledir. İşkembeci vitrinlerinde ağzına bir yeşil ot sıkıştırılmış bir kelle. Sabah ve akşam namazından sonra 7 kere Allahümme ecirna minen nar. Sabah namazından sonra 10 kere La ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumiti ve huve ala kulli şeyin kadir. Sabah namazından sonra 11 kere İhlas suresini okumak. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Selam verip namazdan çıkınca estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El azim, el kerim, ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Ve Allahümme entes selam ve mikes selam tebarekte ya zel celali vel ikram. Sabah namazının sünnetinde ilk kafirun, ikinci rekatta ise İhlas suresini okumak. Ahir zamanda unutulan sünnetimi ortaya çıkarana, uygulayana 100 şehit sevabı verilecektir. Bir gün Azrail aleyhisselam kapımızı çalıp canını almaya geldi mi hazır mısın? Göğsümüzde şeref, göğsümüzde Hazreti Kur'an, şerefli bir iman, solumuzda eren evliya, karşımızda Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin nur cemalini görerek dillerimiz Allah Allah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize çene kapamak nasip eyle ya Rab. Hak ve halk düşmanı Kemalist zihniyetinin sonunu getirmeden memlekette ferah yok. Baran Dergisi. Allah Zülcelal, Allah Zülcelal. Rabbimizi zikredelim. Rabbimizi zikredersek Rabbimize yakınlaşmış oluruz.
Gök ile yer arasını dolduran sevap ve günahları affettiren tesbih. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Ben Allah Celle Celaluhu uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Allah'tan beni bağışlamasını diler ve günahlarıma tövbe ederim. Ya Zülcelali vel İkram. Allah büyüklerimizden razı olsun. Fatiha ile eriştirsin sırra, yüce şereflere uzun geceler. İnsanların gönlünde kalan sevgiliye büyüklük, heybet ve güzel hale. Seyyid Ahmet Dahlan Hazretleri mecmuasında İmam Suyuti Hazretlerinden nakletti. Şu hadisi, şu salavat-ı şerife devam eden ve hayatında bir kere olsun okuyan kişinin ruhu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhuyla müşerref olur. Ölüm anında kabre konulurken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i görür. Bazı arifler buyurdular ki bu salavatı her gün 10 kere okumak lazım. Cuma geceleri 100 kere okumak gerekir. Bu yüce salavat büyük hayra ulaşmak için okunacak salavat-ı şerife şudur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Nebiyyül ümmiyil habibil alil kadril azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allah Zülcelal, Allah Zülcelal, Ya Zülcelali vel İkram. Allahu Teala'yı ne kadar zikredersek Allah'ın katında değerimiz o kadar artar. Şuna kızdım, buna kızdım. Sen hala şunu bunu görüyorsun. Sen Allah'ı göremezsin. Huzuru ilahide niçin dilleri bağlayıp azaları dil ederler ki? Çünkü dilin kökü gönüldedir. Gönlünü yalan ile dolduranın huzurda dili yılan olur. Huzurda münasebetsizlik yapmasın. Yani iblis olmasın. İlahi rahmet kaybolmasın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Dünyanın manevi direkleri vardır. Bu manevi direklere birisine sımsıkı tutunup imanımızı kurtarmak lazım. Tüm evliya kiramın ana görevlerinden biri imsak vakti Ravza-i Mutahhara'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyarettir. Şeyh Şerafettin Dağıstani. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ki ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle virdi zebanıdır. İbrahim bin Ethem Hazretleri bir gece rüyasında Cebrail aleyhisselam yeryüzüne iner gördü. Elinde kalem divit vardı. Bu ne iş içindir diye sordu. Yeryüzünde evliyaları yazacağım dedi. Beni de yaz deyince senin için emri ilahi yoktur dedi. Ah İbrahim Ethem için kendimiz, bizim halimiz ne olacak acaba? Ben evliya değilsem de onları severim. Allah şahit olsun, ben de evliya değilim ama onları seviyorum. Demesi üzerine bir müddet sükût edildi. Cebrail aleyhisselam fermanı ilahi geldi. Defterin başına seni yazacağım.
Efendi Hazretlerimiz 30 sene kadar önce bir grup ihvanla Umre'ye gitmişler. Medine'ye gidince 10 tane ihvan dul hanımın yakın zamanda oraya yerleştiğini ama bütün mallarını, mülklerini, pasaportlarını, kimliklerini kaybettiklerini, sefil halde olduklarını öğrenmişler. Efendi Hazretlerimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin alalım, bunları İstanbul'a götürelim buyurmuş. Halbuki mümkün değil, pasaportları yok, kimlikleri yok, hiçbir şey yok. Kısa zamanda halledilecek iş de değil. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den izin alınmış. Hep beraber havaalanına gidilmiş. Takriben 90-100 kişiler. Havaalanında bir karışıklık olmuş. Bir karışıklık olmuş ki 10 dakika sırf neler